Tamam. Come on and let's go brother. Let's go. Ben dükkan anlamadım ya bu arada.
You gave me life.
Ben bunu görmek istemiyorum.
You taught me everything I know.
Söyleyeyim mi, şu Archer ablayla oynayacağım ya.
Dear father.
Knocked and locked.
Time to
Bunu istemiyorum.
I'm no Cupid.
I know Cupid. Hadi come on and let's go brother. Dayaşmak zorunda kaldık.
One hour ago, G T I forces secured evidence that Havoc is developing biotoxins in this hidden lab.
Oo, yeni harita la.
Your mission is simple. Penetrate their defensive lines and seize the biotoxins. When the flare goes up, conduct a swift and aggressive attack, clearing the train yard and tunnels of any Havoc forces before advancing to the lab.
Ben merak ettim oyunu abi. Şöyle bir bakalım.
If we fail, who knows what horrors will be unleashed on the world.
Aleykümselam. Yusuf hoş geldin kanka. Oyunun sesi çok yüksekte sanki. Bilmiyorum size nasıl geliyor ama. Hani bir denenebilir. Nereden başlayacağız? Biz sadece fethedeceğiz abi. Okey. Şöyle bir bakalım. Herhangi bir sıkıntı var mı? Bir sıkıntı gözükmüyor. Let's go. Deniyor. altı araç kaldı. Araç alalım. A T V. Let's go. Haydi beyler.
Capture this sector. Don't give them any ground.
Bu ne oğlum?
Allied troops launching an assault on objective Alpha.
Oha, çok iyiymiş bu. Tamam, çok güzel. Bir tık o sesini kısacağım şöyle. Oha da gayet iyi. Bu arada dostlar, like atmayı lütfen ihmal etmeyelim.
Help me!
Tamam, vazgeçelim. Şu ölüm ekranı bence hiç iyi olmamış ya. Araçların hepsini kullandık. Biraz geriden oynayacağız. Bu arada ben bunu çok sevdim. Mini on dört kullanıyor. Bu neymiş mesela? Sanki Valorant'tan özenilmiş gibi kral. Hani şöyle bakıyorum.
We've neutralized
Operators' tactical gear and gadgets will help you gain an advantage during the battle.
Tamam. Ya ama bize bir tane sniper vermedin be kanka. Tamam, bir tane kill aldık abi. Burada bir adam var mı? Yok ama.
Keep neutralizing all enemy forces.
Hadi la. Tamam. Daha yukarı bir yer yok mu ya? Tamam, çıkart orayı. Bizim adamlar niye böyle oluyor? Bu Delta Force mu? Evet kanka. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Oyun aşırı derecede hoşuma gitti benim ya. Kaldırmaya hazırlan. Vallahi ben sniper gibiyim kanka.
Attack! Keep them out.
Nasıl oyun ama kanka? Ben çok beğendim yani. Arada bir o bak şu. Bu var ya bizi yakıyor be kanka. Bu var ya bizi kanka yakıyor be. Tamam, şuraya fırlat aga bunu. Bu ne la? Aa, paraşüt açıyor elemana bak. Arkadan yedik bir tane. Arkadan bir tane adam var. Kısmak pek de mantıklı bir şey değilmiş abi. Onu anladım. Çok iyi be, bravo. Okumuzu gönderelim abi hemen şuraya bir. Çok iyi. Tamam, çok iyi. Ne yapıyorsun lan orada sen? Dört neymiş baba? Oo, ne vurdu lan? Yalnız oyun sarıyor be arkadaşlar. Aynı at bro, aynı at. Eyvallah, bastı bas.
I'll do better next time. That bird!
Gitmeden iki kişi çok iyi be. Mermim gitti.
Cephanelik yok mu burada? Yapacak bir şey yoktu. Yapacak bir şey yoktu abi. Yapacak bir şey yoktu. Vazgeç, vazgeçmiyorum. Tamam. Kurtarsın beni. Kurtar da kanka. Şarjörüm yok baba. Ya mesela şarjörüm yok. Ne yapacağım? Bir de şu... Bak olmaz öyle. Tamam. Direkt öl. Direkt öl. Direkt öl. Direkt öl. Direkt öl. İyi oldu. Burada bir yerde doğarız baba. Orada çalışma dönüyor. B bir ile B iki halen de alamadık abi.
Enemy attempting to regroup. We must capture the new sectors.
Lan. I need help. I need help. Beyler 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 beni kaldırın la. Guys. Guys. Erik. Oğlum bu ekran niye böyle peki? Taş. Bir şey hiç beğenmedim. Ölüm kamerasını gerçekten hiç beğenmedim baba. Yani bug olabiliyor. Biz dışarıdan oynayalım o zaman ya. İçeriği pek beğenmedim dedim ve içeri geldim.
Our forces are moving to attack Bravo one.
Ah lan. Hmm. Kanka, can you help me ya? Brother. Ya karakteri sevdim de bizim takımda iş yok baba.
Allied troops engaging at objective Bravo two.
Bunu değiştirebiliyor muyum ya? Ah. Taarruz tüfeği. Ver şunu bana. Taarruz edecek adam yok kardeşim.
Attack! Keep them out.
Oğlum bu niye böyle? Ben bu silahı da beğenmedim ha.
We just started our offensive.
Go beyler, go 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 go.
Break through enemy lines.
We're under attack! Show no mercy!
Ben bu ajanı hiç sevmedim birader. Şöyle bir bakıyorum. Bunu alacağım.
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
Şöyle kartalını çakacağım. Buradan da lazer göstergesi iyi gider. Ver baba. Bak şimdi.
Attack! Keep them out!
Of işte bu be. Nereye gidiyorum lan ben?
Allied troops engaging at Objective Bravo two.
Beyler biz neredeyiz? Ayıptır sorması. Bir B ikiden şuradan gidelim baba. Şu şey basılı tutuna bir bakacağım ya. Ee, ekran ve e, kontrolör ve savaş. Basılı tut diye bir şey var mı? Nefesini tut. Tut. Aç kapat tut. Tamam. Bir. İki. Üçüncüyü alamadık baba. Elemanlar iyi tutuyor ama yani. Yapacak hiçbir şey yok.
Attack! Keep them out! Allied troops neutralizing Objective Bravo two.
<laughs> Oğlum var ya, Medi'yi de götürdük la beraber.
Objective Bravo two clear. Stay front.
Bu ne oğlum ya? Her yeri ele geçirmişler oğlum. Bizim takım ne yapıyor ya? Selamünaleyküm YouTube. Hoş geldin. Aleykümselam kankam. Ne haber? Vallahi ben çok profesyonel oynayacağım bak, izleyin şimdi. Harbi diyorum, çok profesyonel oynayacağım. Cedi'nin yanına geldim.
Allied troops engaging at Objective Bravo one. Attack! Keep them out!
Görmüş müsün eleman?
We've neutralized Objective Bravo one. The enemy has taken Objective Bravo two.
Çok iyi be, çok iyi be.
Find them!
Çok iyi lan, ben bunun şeyini hiç kullanmamışım.
Objective Bravo two cleared. Stay frosty. The enemy has taken Objective Bravo one. Objective Bravo two secure.
Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi, let's go. Buradan gidiliyor mu acaba oraya? Ya gidilmez mi kardeşim?
Allied troops engaging at Objective Bravo one. The enemy has taken over Objective Bravo two.
Hayır ya.
Objective Bravo one clear. Stay frosty.
Taarruza geçince de iyi oynamaya başladım ha.
Attack! Keep them out. Objective Bravo one is under attack.
Let me detect first.
The enemy has captured Objective Bravo two.
Bu da ya. Eleman da beyin yok ki, sadece sağına soluna bak bakmıyor yani. Adam bizimmiş la.
Our strength is halved. Break enemy lines with full force. Objective Bravo two clear. Stay
<laughs> Yeter lan yeter, adama bak pusu kurmuş bize ya. Benim çok aşırı iyi alıyor.
They'll pay for this.
Neyse yarın